Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün istenen videolardan bir tanesi size teemo top çekeceğiz.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bu arada Twitch'te yayındayız arkadaşlar. Zaten chatte hi YouTube yazmak istedi. Siz de görüyorsunuz chat'in nasıl hi YouTube yazdığını. Siz de hepiniz yayınlara bekliyoruz arkadaşlar. Twitch slash Berkay Berksun adresinde her gün sabah sekizden bire ikiye kadar yayındayız. Chat'le birlikte bu videoyu sizin için çekeceğiz. Chat'te hi YouTube yazması bittiğinde chat'i tekrardan kaldıracağım. Adamlar nasıl neşeli bakın. Nasıl hi YouTube yazıyorlar. Siz de bizim aramıza katılmak istiyorsanız hemen Twitch slash Berkay Berksun'u takip alın. Bildirimleri açın diyorum. Şimdi sizlere teemo oynayacağız. Karşıda Tryndamere var. Evet arkadaşlar, karşımızda Tryndamere var. Biz Karasat girdik. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Ee, Tryndamere bitkinlik almış. Aa, buradan başlıyor adam. Bizim, bizim ormanı kesiyor. Bizim ormanı alıyor. Koş dediğine koş Vi koş. Heh, koşuyor Allah'tan. Ee, karşımızda Tryndamere var. Bitkinlik girmiş. Bizi hiç izlememiş büyük ihtimalle. E açtım. Çünkü bir level'da üzerime atlatmam. Biraz döveceğim adamı. Q fullleyeceğim bu matchup'ta. Kuşlarda kış V. Aa, V'nin yerini söylüyor. Redde diyor. Aa, niye? Aa, karşı takımda troll var. Çok severim troll videoları. Evet. Karşı tarafta da troll var. Girdiğim ürünleri ekranda gördüğünüz, biraz Teemo'nun skill'lerinden bahsedeyim. E'miz zehir arkadaşlar. Vurunca böyle yakıyor. Q'muz adamı kür ediyor. Normal vuruşları size değmiyor. E, W'muz da hızlı koşmamızı sağlıyor basınca. Pasif de bir hızlı koşması var. E, ne yapacaksın? Gel bakayım. Bize normal vuramazsın ki. E kay. Böyle mi oynayacağız oyunu? Gel. Gel bakayım gel. E Gel bakayım. E eyvallah kardeşim. Kaç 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 kaç. Bitkinlik bastı. Hayır. Ah, vuramıyor. Aa, ölmez. Ölmesem kör edip onu da kesecektim. Bizi öldürdüler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İlk kanı aldık, öldük arkadaşlar. Adi herifler, sizi yakalayacağım oğlum. Sizi yakalayacağım. Şöyle bir saldırı hızı da alalım. Saldırı hızı da aldık. Güzel. Koşalım top lane'e. Tryndamere'e kill vermemiz kötü oldu. Ama biz de ilk kan aldık. Let's go. Şimdi lane'e koşuyoruz. İlk kanı aldık ama öldük. Bizim takım niye öldü? Bizim takımda öldü. Sıkıntı yok. Her zamanki gibi. Olabilir böyle şeyler diyoruz. Ee, Tryndamere'in flash'ını falan aldık. V gelirse keseriz direkt. V top'a gank lazım kardeşim. Gelirsen seviniriz. İnşallah bizi duyuyordur. Duyduğunu hiç zannetmiyorum ama. Şöyle hemen farmları da alıyoruz. E, skill'lerden tekrardan bahsedeyim. R'de mantar atıyor arkadaşlar. Biri üzerine basarsa patlıyor. Ve zehir veriyor. Ve mantarımız slow veriyor. Pasifimizde çalılarda görünmez olup yürüyebiliyoruz. E, belli bir süre beklediğimiz zaman. Tam bir hain, sinsi pusucu teemo gameplay yapacağız size. Saldırı hızını neden aldım? E, lazım olur diye ben A P kasacağım. Tek atma build'i yapacağım. Mantar build'i yapacağım size Karasat'la birlikte.
Şimdi şöyle tık tık tükürdük. Hop. İlk Q fullleyeceğim. Kör etme süresi uzasın ve Q hemen gelsin diye. Try'dan farmda öndeyiz en azından. Bize öyle giremeyecektir eyle. Şöyle hop hop. Gel kardeşim gel, seni bir döveyim gel. Gelmiyordu adama bakın, çakal gelmiyor. Bitkinlik de girmezsin ama Tryndamere'e be kanka. Değil mi? Bitkinlik oynamazsın yani. Ha, burayı da kaçırdık. Şunu alalım. Ha, farmları çok kötü alıyoruz. Farmları biraz daha iyi almamız lazım. Şöyle vurduk. Tamam, iyi aldık. Okey okey okey. Hop bunu da aldık. Şuna tüküreceğim en kötü. Hop bunu da aldık. Tamam, son farmları hiç kaçırmadık. Bu arada arkadaşlar sizin için her türlü videoyu çekiyorum. Siz de bu videoya bin like artı atarsanız sevinirim arkadaşlar. Her videoya bin like artı istiyoruz. Çoğunda başardık. Bunda daha başa bunda da başaracağımıza inanıyorum. Teemo severler, Berkay Berksun severler. Şu an videoyu durdurup like ve yorumlarınızı atmayı unutmayınız. Hemen şöyle dövelim biraz. Girerse kesebilir mi? Zannetmiyorum. Çünkü öfkesi full ama Q'm döner. Yanlışlıkla E verdim bu arada ikinci defa. Q fullleyecektik güya. Adam direkt kritik almış ya. Bu Tryndamere'i bilmiyor olabilir mi bu adam ya? Ayakkabı gitmesi gerekiyor. Yani bir Tryndamere videomuzu izlesin bence, değil mi? Şöyle hop. Evet, kör de ettim. Tryndamere'e bay bay deyin chat. Arkadaşlar Tryndamere'e bay bay diyebilirsiniz. Çünkü o büyük bir hata yaptı. Teemo'ya E ile girdi. Allah. Eee kankam gidin be. Bir Allah için gidin be. Lütfen gidin ya. Aa kaçıyor da. Aa gel gel. Gel sen de gel gel. İkinizi birden keserim gel. Karasat aldık ondan da çok rahat bir şekilde. <laughs> Oğlum bu çar ne, bu çar ne? Çok bozuk. Gördüğünüz gibi Teemo Reis'le karşıyı içinden geçiyoruz. Beyitleyeyim mi? Ee, bu, bu Kayn benden ne istiyor? Allah, Dox ulti geliyor. Oğlum ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun kral? Öleceksin. Kaç kaç. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Yardım yardım. Yardım et. Ya. Ya. <laughs> Ya niye herkes taptı arkadaşlar? Niye kimse yardım etmiyor? <gasps> ikide iki aldı Kayn. Evet arkadaşlar, Lux'ın flash'ını aldık. Ee, Tryndamere'in bitkinliği gelmiştir ama Tryndamere'in flash'ı gelmemiştir. Şurayı pushlamak için mantar atacağım. Try mid'e gitti. Aa, lane mi değiştiler? Herhalde Try ben bunun karşısında oynamam dedi, oraya mı gitti? Oo, bunlar da hep mızıkçılık yapıyor ya. Niye Try mid'de? Ee, lane swap var. Aa, o da onu öldü. Güzel. En azından bizim çocuk öldürüyor. Durun durun. Ben buna bir hain pusu atayım mı? Arkadaşlar siz Teemo hain pususunu bilmiyorsunuz. Bu Lux, Lux'a sinirliyiz değil mi? Nereye kardeşim? Ward mı atacaksın? Gel. Gel. Hain pusu. Teemo hain pususu yememiş hiç. Gir buraya, gir buraya. Lan girsene. Belki girer diye <laughs> bekliyorum. Gireceği yok ama. Bir de Q atsın şuraya. Q'nu da at. Q da atmıyor. At Q'nu at.
Vuralım şöyle. Mantar attık. Mantar patlayacak bu arada. Lux'a da değer mi? Yok. Bayağı vurduk ama Lux bizi kesiyor ya. Kaçalım buradan bence, değil mi? Bunun flash'ı yok aslında. Keseriz de. Ben niye Lux'a karşı oynuyorum ya Teemo'yu? Ne güzel kanserleyecektik. Buraya yardım lazım ama kimse yardım etmiyor. Sıkıntı yok. Lux oğlum beklesen. Bittin bittin sen. Ben sana diyeyim. Yavru kurt Teemo'ya karışmak kolay değildir. Yavru kurt teemo seni diğer dünyada görecek. Hop tükürelim. Normal vuruşu sayılmıyor zaten. Bir, birazdan flashlayıp keseceğim diyebilirim. Ee, Allah. Öldün sen. Hop yat oğlum aşağı Lux, yat. Sen kime karışıyorsun kardeşim, sen kime? Teemo'ya karışamazsın. Yatırdık aşağı hemen. Güzel bir şekilde flash'la manevra yaptık. Tak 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 diye hemen yatırmayı da başardık. Şuradan da bir plate alıp base'imize gidelim. Az kalsın Lux ultisi böyle bizi diğer dünyaya gönderecekti ama kesmeyi başardık. Hop yüz altmış altında aldık. Hemen base'e gidelim. E, V'yi tapa çağırdım çünkü neden? Lux'a R atsa Lux zaten ölecek. O yüzden dedim ki gel tapa dedim. Aklını kullan Josh dedim. E, hemen keselim dedik. İnşallah gelir. Bizim takım da ikide iki attı. Güzel. Tadından yenmez. Devam ediyoruz buradan. Ama orada kankam dur, ben bir şuralara mantar dizim. Bek beyitleyeceğim. Beyitleyeceğim, bekle. Bekle dedim bizim adama. Yavru kurt teemo pusacağı yeri bilir arkadaşlar. Pustuk. Ne yapıyor? Buraya ward atmaya gelecek. Ben de oradan çıkacağım. Gelmiyor mu?
Keşfe çıkıyorum.
Şöyle kendimizi göster. Adam gelmeyecek mi gerçekten buraya ya? Allah, burada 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 lan. Bir. Tamam, V öldürecek onu artık. Bye bye Lux sana. Lux'a bye bye diyebiliriz. Q'sunu yemem lazım. Hop. Hop. Böyle de öldürdük. Yat oğlum aşağı. Bir daha tapa gelmezsin umarım. Allah Allah. Lane swap yapıyorlar. Çakallara bak. Tam bir çakallar ya. Biz hemen base'imizi atalım. Canım az canım. Gelemem canım. Canım az. Hemen base'imizi atıyoruz. Çok güzel bir şekilde bir daha kestik. Adam tilt oldu. Hemen A P itemlerimizi almaya devam ediyoruz. Şimdi tapa koşalım. Bu arada kara hasatımız da beş oldu ve kara hasatın beş olması bizim için bayağı önemli de. Mid'de adam kuleyi alıyor bizim. Zed ne yapıyor? Niye adam kuleyi alıyor, burada kimse yok? Evet anlıyorum. Yani biz nereye gitsek öbür taraf feedleyecek galiba. Ben öyle anlıyorum. Anla ki diyelim, sıkıntı yok. Bir yolunu bulacağız. Bir yolunu bulacağız. Şu mantara bakar mısınız? Minyon bir adım atsa intihar edecek ama atmıyor. Allah attı. Minyonun intiharı oldu bu. Şöyle minyonları itmek istiyorsanız mantarlarla minyon itebilirsiniz. Mantarlar bu işe yarıyor. Bakın minyonları tak, hepsini tekleyecek şimdi.
Şöyle de atalım. Allah, büyüyü kaçırmasak iyiydi ya. Şuraya da çok güzel. Şuralara mantar dizmem lazım ama bekleme süresinde Lux tekrar mid'e gitti. Dedi ki ben bunun karşısında oynamam dedi büyük ihtimal. Biz de hemen burayı yaralım. Gördüğünüz gibi kuleye seksen dört seksen dört pıt pıt vuruyoruz. Tatlı tatlı. Plate'leri alacağız buradan. Mid'den kuleyi vermesek daha iyiydi ama yapacağımız bir şey yok. Şimdi burayı pushlamak için mantar atmak istiyorum. Mantar patlamayacak herhalde orada. Tam ortada kaldı. Sıkıntı yok. Next mantar <laughs> wave'i patlatırız. Bu şey mantarı gibi oldu böyle. Süs. Süs gibi. Hemen buraya geldik. Şuradan da plate'i aldık, yüz altmış gold. Oh, afiyet olsun. Şimdi bu wave'i oraya çekip bunları patlatırım. Hop tak, burayı patlattık. Şimdi hemen şunları da keselim. Şöyle kesiyoruz. Buraya da attık hemen mantarımızı. Burada patlayacak. Şunu da Q ile alacağım. Bunu kaçırmak istemiyorum. Hop tık. Allah, Q ile alamadık. Az kalsın kaçırıyorduk yine. Sorun değil. Burada bana kimse gelmiyorsa ben devam edeyim ya, değil mi? Kimse gelmiyor. Ben keyfime amade buraya yarayım. Kasalım Allah dedik ve Kayn geldi. Kayn'a da iyi vuruyoruz ya. Kayn bizden çok korkuyor. Ben onu anladım. Baksanıza. Hemen kaçıyor. Gördünüz mü nasıl kaçtığını? Çok korkuyor. Ben anladım onu yani. O yüzünden anlaşılıyor. Aa, base atmadı. Kesebilir miyiz? İtemleri iyi bu arada ama Ninja tabi almış. Bize Ninja tabi işlemez tabi. Kardeşim bir evine git bakayım. Karasatımızı da ver. Aa, ne yapıyor? Tek Q. Tak Allah, hayır hayır hayır. Öldüm. Hayır, Q atabilsem keseceğim. Ha, niye içine giriyorum? Benim hatam. Bayağı büyük bir hata yaptık. Sıkıntı yok. Birazdan yine ödeşeceğiz ama bu hatayı yapmamalıydık. Bir de şunu alalım. Bu da ağır yere açıyor. Try can yenileyemez. Kay. Ah, şu mantara basarsa ölür. Mantara basar mı? Bas mantara, bas mantara, bas mantara. Mantara bas. Basmadı, hayır ya. Mantara bassa ölecekti. Kötü oynadık, sıkıntı yok. Hemen tapa koşalım. Takım diğer yerleri kazanıyor bize gelmedikleri için. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi mid lane'e geldim. Ee, şu mantarla wave ittireceğim yine. Mantarları ben wave ittirmek için early game'de özellikle öyle kullanıyorum. Wave ittirmede bayağı yardımcı oluyor. Wave itip hızlıca kuleye vuruyoruz. Plate'ler düşmeden bir tane daha alalım. Şöyle arka tarafı keser bunlar. Bu arada ağır yara almamın sebebi Kayn can yeniliyor, Try can yeniliyor. Onları da engelleyeceğim. Şöyle bir mantar atalım. Buraya kaçarız. Bize yine gelmiyorlar. Galiba Lux ölüyor, Try ölüyor. Bizden korkup gelmeyecekler galiba oyun sonuna kadar. Güzel, biz farmımızı yapalım. Adamları korkuttuk. Burayı alacağız. Burayı aldıktan sonra takım, karşı takıma işkence dönemi başlıyor bizim. O hepsine vurdurduk, güzel. Kuleyi de çok güzel aldık. Try alamet almış. Bize gelir mi arkadan? Zor gibi ama belki gelir. Ama o kadar manyak olduğunu düşünmüyorum. Bizden çok korkuyor. Bizden bu kadar korkan bir adam bize gelmez diye düşünüyorum.
Şu yollara mantar atalım. Allah Allah. Kayn ölmeyin artık. Adam yedi iki oldu ya. Kayn kasıyor ama halledeceğiz, halledeceğiz. Rakip üçledi. Oy, dörtleyecek bir de. Bir, bir tek beni kesmedi galiba. Gel penta deyip çağırıp kesmem yok mu peki? Gel penta de diye çağırıp kesmem yok mu onu? Yok, alamadı zaten dört dördü. Hemen base atalım. Liandry'miz bit, bitti mi? Bitmemiş. elli altın ya. elli altın alacağım diye öleceğim şimdi beyler. Şimdi hemen burayı burayı pushluyoruz. Burayı pushladık mı? Evet, güzel aldık. O da öldü bize. Ya, teemo mantarına bakar mısınız? Nimet yiyeyim ya. Nimet nimet. Burayı aldık ama midden karşı takım yarıyor. Bir base atıp hemen oyunun kontrolünü ele geçirelim. Liandry alalım. Takıma yardım edelim artık. Liandry'mizi aldık. Yavru kurt teemo görevi hazır artık. Mantarlarıyla birlikte işi bitirecek. Koşalım. Evet, bu arada arkadaşlar Liandry bitti. Şimdi takıma Drake aldırmaya koşuyorum. Nasıl aldıracağız? Şöyle. Mantarları güzel yerlere atıyoruz. Bak bura geçiş. Geçiş yerlerine mantar dizmeyi unutmuyoruz. Hop bir tane vurduk. Bak nasıl damage yedi gördünüz mü? Bir tane daha vurduk. Kaçtı hemen. Onu kesti mi? Z kesti galiba. Şöyle tükürebilirim ben ona. Hop tüküreceğim. Allah, o da flash attı. Buraya yardım yok mu? Adam burada mantara bastı. Yanacak. Uf, nasıl yanıyor baksanıza. Cayır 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 cayır. Hemen tutuştur da bıraktım. Ölür mü? on E P falan kalacak. Kaçıyor ama. Ya yaşadığı da çok söylenemez. Öldü sayılır. Adama işkence çektiriyoruz. Şuradan bir mantar fırlatayım. Tamam, o nereye gidiyor? Ölecek büyük ihtimal başka yerde. Drake'i alsın bizim çocuklar. Kanka fena attın da bu buradan çıkmayı denerse ben bunu keseyim orada bir. Karşımıza çıkacak zaten. Aha geliyor geliyor bela bela geliyor. Geliyor hop hop. Nereye kardeşim? Yavru kurt teemo asla affetmez ve yedi yüz gold almayı başarır. Hemen adamı kanser ettik. Adam yemin ederim kafayı yiyecek büyük ihtimal. Büyük ihtimal kafayı yemek üzere. Tıraya koşalım şimdi. Tıraya koşuyoruz. Ya sapık gibi kovalıyoruz ya. Adam burada, adam burada base atıyor. Hemen yakalamamız lazım. Şuraya bir mantar attım. Patlarsa ay, değmiyor kimse. Ee, mantar biraz sıkıntılı bir mantar olmuş olabilir. Kimse ah çarptı şimdi. Hemen bunları kesti. Güzel. Mantar da burayı patlattı. Şimdi push için bir tane daha mantar atacağım. Gördüğünüz gibi mantara yakalanan rakipler ölüyor. Bu mantarlar dünyanın en zehirli mantarları. Asla evde yemeyiniz. Yemeklerde kullanmayınız. Ah free kill. Kör edelim. Kör ettik. Artık tilt. Hiçbir şey yapamaz. Kör oldu. Ölmek üzere bir de. Zehir öldü. <laughs> Bye bye. Bye bye diyoruz. Şimdi bana bu lazım. Bana lazım kardeşim. Aa Kayn burada. Bana normal vuramayacak. Güzel. Ultisi de yok galiba. Attı daha demin. Ah sayılmamış. Neyse sıkıntı yok. Şunu kesin. Kesin şunu.
Aa, kessenize. Uy, uy, bizim takım bayağı kötü oynadı. Neyse sonunda kesmeyi başardılar. Bizim için iyi bu. Şimdi Moralle bitirebilirim. Ama Moralle bitirmeden önce uğursuz koruma bitirmek istiyorum ama çok para. O yüzden Moralle bitirdim. Şimdi uğursuz korumaya gideceğiz. Uğursuz koruma bittiğinde adamlar direkt tek Q'ya E'ye ölecekler. Mantara basıp da ölecekler. Çok güzel olacak. Let's go. Evet arkadaşlar, sizin için mantar e, build'i yapıyorum. Yani tek atma build'i yapıyorum. Q ile R ile. İstiyorsanız sonra A D ve tank teemo da çekebilirim. Bunları da oynuyorum. İstiyorsanız hepsini çekerim sizin için. Aa, burası sıkıntı bir tık. Şöyle bir Q'yu dodge'lamak lazım ama bizim takım öldü galiba. Şöyle mantarları yollara bıraktık. Basarlarsa aa basacak. Aa bastı, evet. Morgana'yı görüyorsunuz. Mantara bastı ve hali ölmek üzere. Aa bir tane daha bastı, öldü mü? Öldü mü? Öl öl öl. Öl. <laughs> Ay, öldü. <laughs> İki mantara. Morgana'nın işini bitirdik. İnanılmaz inanılmaz ikili aldık. İki mantara. Tak iki tane mantar attık ve Morgana diğer dünyaya göç etti. Lux mantara bastı ve ikisini öldürmeyi başardık. Mükemmel ya. Ya teemo gerçekten mükemmel ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Devam edelim hemen. Burayı da itmeye devam ediyoruz. Farmlarımızı Zed alacak mı? Evet, hepsini last atıyor. Şimdi orman girişlerine mantar koymamız lazım karşı takımın. Tapa birinin gitmesi lazım ya. Oraya da ben yetişemem ki. Şuraya hemen bir mantar daha koyalım arkadaşlar. Gelen olursa keseriz. Şu Ezreal'a gidiyorum. Zed oradan gitsin, ben buradan gideyim. Adamı ortada sıkıştıralım. Selamünaleyküm Ezreal'cığım. Hoş geldin. Hop, kilidi aldık. Sen farmımızı alırsan biz de senin kilini alırız kardeşim. Ha, ha mantara basmış Lux. Aa bir tane daha bastı. Bir tane daha basacak, ölecek. Aa, ona da bastı, ölür bu arada, ben size diyeyim. Ah ona da bas bas. Aa ona da bassa ölecek neredeyse. Basmadı, sıkıntı yok. Aa, bas. Aa, basmıyor mantarlarıma. İki mantara bastı, yamuldu ama bizi öldürdü. Sıkıntı yok. İntikam alacağız birazdan. Şu itemi de satıp A P alalım. Let's go. Kayn demiş ki evet artık sövme vakti geldi demiş. Küfürler kıyamet. Böyle herkes ağlamaya devam ediyor. Teemo'muzdan korkacaklar chat. Korkacaklar. Şimdi arkadaşlar yapacağımız tek iş karşı ormanın derinliklerine sızıp mantarlarımızda karşı takıma işkence çektirmek. İçeri gireceğiz. Ee, bu uğursuz korumadan sonra bir de Rabadon alacağız. O zaman tek mantar Morgana'ya tek atar büyük ihtimal. Şimdi hemen girip dıdıt pembe panter müziğini verdim arkadaşlar. Dıdıt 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 dırırırıt. Bekleme süresi de kasınca daha hızlı R'ye atabiliyoruz. Bu da bizi işimizi bayağı kolaylaştırıyor. Bak atılacak yerler belli. Allah geliyor buraya Morgana. Gel gel. Tek Q. Of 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 vurduğumuz hasar bakın. Mantar fırlattım üstüne. Kayn girecek buraya bu arada, onu da söyleyeyim. Şu önüne de mantar atayım. Gelirse çıkamasın diye.
Hemen şöyle kör ettim Kayn'ı. Bana girecek büyük ihtimal. Bana girmedi. Benden uzak dur. Öldürdük Kayn'ı. Çok güzel. Tutuşturu da attım. Rahat bir şekilde öldürdük. Morgana ne yapıyor? Gelirim oraya. Gelirim. Beni çeksene. Beni çek. Beni çek. Beni W'la. Kanka W'lamazsan öldürürüm. Buraya çek. Buraya adam bak buraya. Güzel ama. Güzel ama. Tek yedi Morgana öldü. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Dur şöyle. Dodge'lamamız lazım arkadaşlar. Sağ sol. Geliyorum. Okey. Hop tek hop. Allah öl. Öldü. dört yüz elli gold'da Lux'tan aldık. Böyle bir tak tükürüyorsunuz. Ölüyor. Tak mantar atıyorsunuz. Ölüyor. Her türlü öldürebiliyorsunuz. Çok güçlü. Çok güçlü. Devam. Şimdi mantarlarla burayı biraz pushlayalım mı? Yok, mantarımı harcamak istemiyorum ama atmamız lazım galiba ya. Attık attık, pushlayalım. Çok güzel, buraya da aldırdık hemen. Bir mantar da şu koşu yollarına atalım. Bak şuradan biri gelir diye düşünüyorum. Tam ortaya. Gelirlerse şuradan da can yenileyelim. Ormanı bile kör ediyor ya, ıskalatıyor. Böyle bozuk bir çar olamaz. Gelirlerse üstümüze pustuk. Şimdi buralarda tak tak vuruyoruz Teemo'yla. Aha geliyor geliyor bizim bizim deli geliyor beyler. Şu mantara basar şurada ya. Ben pustum buraya, görünmezim. Şuradan geçer mi ya? Geçmez herhalde değil mi? Yok, o kadar salak değil galiba. Ama bu Morgana şu mantara basacak gibi hissediyorum ben. Nedense. Aha. Beni gördü mü? Hayır. Kaçalım kaçalım ya. Geldi ama arayıcı açıp geldi beyler, olmadı. Sıkıntı yok. Geliyorum. Sana bir Q atayım tek ye. Hop hop tak tak vurduk, kaçtık, tutuştur attı bir de bize. Hayır hayır. <laughs> Lux da ulti atıyor. Ya bırakın beni artık. Bir bırakın oyunumu oynayayım ya. Ya bir bırakın oyunumu oynayayım ya. Herkes bize geliyor, bizi kesmek istiyor ama kimse Berkay Berksun nasılsın demiyor diyoruz. Ve tekrardan itemimizi aldık şimdi. Uğursuz koruma, mantarları gizli yerlere yerleştirip maçı taşıyacağız. Let's go. Evet arkadaşlar, takımımız inhibitörü aldı. Biz de bizden korkan Tryndamere'in karşısına gelelim. Selamun aleyküm Tryndamere, ben geldim. Merhabalar deyip geldim. Kaçma kaçma. Aa bana giriyor. Oo, yürek mi yedin kanka sen? Yakaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Tıray başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan diye şarkı söyleyerek de Tryndamere'i kestik. Bizim Mi ne yapıyor? Tek başına baro alıyor. Kafayı yemiş millet arkadaşlar gerçekten. Hani yakaladıkça kaçan Tryndamere'imizi de öldürdüğümüze göre rahatız artık. Şuna da bir tüküreyim şöyle. Tık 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 tık. Tamam, öldü hepsi. Uğursuz koruma çok güçlü ya. Şimdi bunlar barona gelir mi? Gelirlerse de görecekleri var. Baronu da kör edelim. Ben şuralara bir yere atayım kanka gelirlerse diye. Sen takıl. Okey tamam, ben kör buraya attım. Vuruyorum.
Biz, bak barona çekmeyin adamları ha. Niye barona çektiniz? Bizim takım adamları barona çekti ama. Ha, mantara basacak. Sıkıntı yok. Bastı mantara. Bir tane daha mantar var. Ona da bastı. Artık Kayn ölümlerden ölüm beğensin bence. Hop, rahat bir şekilde öldürdük. İki mantara basan yaşam ihtimali yok bu oyunda. Hani kuralımız şu. Oyun kuralımız şu. Başlık hatta şey olacak. Mantara basan ölür. Nasıl başlık? Bence güzel. Mantara basan ölecek çünkü. Mantara basan ölür oynuyoruz. Mantar koyacağım şimdi şuraya. Bak bir tane koyduk. Mantara basan ölür. Bu mantara basan ölecek. Şuraya da koydum. Geçit yerlerine. Ezreal bir bassana. Kardeşim bir gel bas şuna. Basmayacak gibi duruyor ama. Biz yine mantarlayalım haritayı. Biri ölmezse video iptal diyor. <laughs> Şurayı da hemen koyduk. Ben şunu bir çalayım Zed'den. Yo, ben alacağım ben. Ah be, alamadım ya. Benim de o. Benim hakkımda. Sıkıntı yok. Mantarları koyduk. Ee, Rabadon'un itemini alalım şimdi. Sonra tekrar gelip mantar alacağız. Let's go. Mantarlarımız da dolsun. Mantarları da ormana yerleştirdik ama görmeyin. Gör Aa, bastı. Kayn ölmeyecek tabi. M R'ı var ama cana bakın. Cana cana bak bak. Bir tane daha basıyor. Hop tak. <laughs> Ona da basıyor. <laughs> Kayn <laughs> gülmekten oynayamıyorum. Kayn gerçekten yolda yürürken böyle slow motion yürüdü. Mantarlar yüzünden. Ölmedi Kayn, video iptal diyorlar. Arkadaşlar öyle de öyle de olur. Kaç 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 kaç. Gel Morgana buraya. Gelmiyor. Kayn kuduruyor. Harbiden size size yapılsa kudururdunuz bence. Ben onu söyleyeyim yani. Şuraya da mantar koydum. Allah, Lucian ölmek üzere, kaçın buradan. Kaçın. Şuna basalım da. Bas bakayım bir mantara, ne oluyor? Bastı bastı. Evet. Morgana'ya bay bay deyin. Deyin bakayım bay bay. Öldü. Bana kaldı. Bir belki de ölmezdi ama belki on üç E P kalırdı ama bilmiyorum. Öldü, öldü ama sonuç olaraktan. Daha Rabadon'umuz bitti. Aa, ne oldu? Aa, nerede kaldık? Gel şu mantara bir bas da bir aklım başa gelsin, tamam. Öldün kankam. Öldü, bırak bırak onu, onu bırak, öldü. Onu da öldürdük. Hop, onu da öldürdük. Tak tak. Tek mantar, tek Q, hepsini öldürmeyi başarıyoruz. Nasıl vuruyor? Manyakça vuruyoruz. Mantarlarımızı tekrar yerlerimize koyalım. Bak pusu yerleri bellidir arkadaşlar. Adamların yürüyeceği yerler. Kayn ağlıyor. sekiz iki idim diyor. dokuz dokuz olmuş. Alt F dördü koyabilirsin kardeşim. Çünkü karşında Berkay Berksun var deyip maçı bitiriyoruz hemen. Maçı da bitirelim. Bir de Rabadon bitmedi arkadaşlar. Rabadon bitince bunun böyle bir iki katı falan vuruyor. Çok kanser teemo. Şöyle mantarı attım tekrardan. Aa, patlayacak bum. Tamam, güzel. Şunu da kör, ede, kör edemedik. Kaçın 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 kaçın. Bak mantara çek, mantara gel, mantara gel, gel mantara. Gel şu mantara çek.
Gel sen bakayım. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Allah. Şuraya da bir mantar attım, ben kaçıyorum arkadaşlar. Mantara basarlarsa öldüreceğim. Ha lan gelsin işte, bassın bırak da. Aha bastı. Öldün sen. Ya da ben öldüm. Hayır ben ölmem. O da mantara bastı. Öldü mü? Yok ölmedi. O da öldü mü? O da ölmedi. Şu mantar şuna patlar mı? Yok. Manam yok arkadaşlar. Manam olsa öldüreceğim de. Durun bakayım. Şurada bir pusayım ben. Şöyle mantar da koyayım. Tamam. Sa- sessiz sakin. Sessiz. Sessiz olmanız çok önemli burada çünkü yerinizi bilmeliler. Buraya bence biri gelecek diye düşünüyorum.
Benim. Benim. Yok, gelmiyorlar, ben base atıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik de bir de şöyle bir mantarla ittirmek istiyorum. Bir patladı, hop, bütün bütün minyonlar öldü. Şuraya da mantar atalım. Bak adamlar şuradan geçemesin diye şöyle bir güzellik yapacağım. Buradan geçerseniz diğerinde yersiniz oyunu. Başladı. Okey, güzel mantar attık. Ne yapıyorsun kral? Dur dikkat et. Şunu kör edelim. Vurmaya devam. Güzel güzel. Şöyle mantar da atalım, patlasın. Öldü o da. Güzel. Nice. Aslında inhibitöre vurmaya bile gerek yok. Çünkü adamların Nexus kuleleri yok ortada. Kardeşim bana vurma. Bana vurma. Ben küçük bir zavallı Teemo'yum derken elli altını alamıyoruz ama maçı da bitirmeyi başardık. Şimdi hemen arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi video bitti. Oyunda da en fazla hasarı vurmayı başarmışız. Gördüğünüz gibi takımımızı sırtladık. Chat'te hemen size bay bay diyor arkadaşlar. Siz de yayınlara katılıp chatle birlikte olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her gün yeni video geliyor. Biliyorum ama like'ları da unutmayalım. Ayrıca arkadaşlar görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.